Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Dün oldukça negatif bir günün ardından bugüne başladığımızda global piyasalarda dün ABD'de açıklanan bir iki bilançonun sayesinde ABD vadelilerinin daha pozitif olduğunu görüyoruz. Hem Alphabet, yani Google'ın sahibi olan şirket ve Microsoft'un sonuçları piyasaların beklentisinin üzerinde geldi. Bugünkü pozitif seyrin aslı o. Dün ise yurt dışında da oldukça negatif bir seyir vardı. Özellikle hatırlayacaksınız bir ay önce ABD'de bir bankacılık krizi yaşanmıştı. 2-3 bankanın iflası söz konusu olmuştu. Bir de o dönemde problematik bir banka daha vardı. Sonra bir süredir onun adını duymuyorduk, First Republic diye. Onun karının beklentiden çok kötü gelmiş olması ve bunun sonucunda 100 milyar dolarlık uzun vadeli varlıklarını satacağını söylemiş olması dün piyasalarda tekrar negatif bir seyre sebep oldu. Bütün endeksler kabaca ABD'de %1 kadar düşmüştü. Bu genel tüm dünyada böyle bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Dün ABD'de gelen kuvvetli verilere rağmen o taraf aslında şaşırtmaya devam ediyor açıkçası. Karışık veriler gelmeye ve bu verilerin de etkisiyle beraber Euro dolarda tekrar 1.10'un altına gelen bir seyir izledik. Bugün <clears throat> bizim piyasamıza baktığımızda ise aslında 9 Mart'ta 5500'ü gördükten sonra, yani deprem sonrasındaki en yüksek seviyesini gördükten sonra endekste yaklaşık 1,5-2 aydır bir zayıflama var. Bu süreç içinde halka arzlar tüm gaz devam etti. Bir iki tane büyük de halka arz olduğunu da söyleyebiliriz. Ama o dönem içinde daha göz önüne çıkan başka bir faktör de bu özellikle kur tarafında oluşan ikili fiyatlamanın daha da derinleşmiş olması, serbest piyasayla Interbank kotasyonları arasında 1 liralık farkların hem euro hem dolar için olmuş olması tabii ki var olan döviz sıkıntısı ve insanların biraz daha güvenli tarafta durmak isteme eğilimini gösteriyor. Bu sırada Merkez Bankası rakamlarından da tabii ki rezervlerin erimeye devam ettiğini görüyoruz. Şimdi tabii ki dövizin bir kısmı sistem dışına da çıkıyor olabilir. Yani insanlar bankadan dövizlerini ufak tefek de olsa alıp kenara koyuyor olabilirler. Şirketler önümüzdeki dönemdeki dalgalanmaya karşı daha önceden dövizi daha pahalı alabileceklerine, çünkü hedge enstrümanları da çok enteresan fiyatlamalarda. Bundan dolayı aslında hani riskli varlık olarak görünen borsanın bir süredir çok fazla iyi performa edebilmesinin seçimler öncesi zor olduğunu düşünüyorduk. 5000'in üzerinde kalması endeksin önemliydi. 5000'in üzerinde kalamadıktan sonra oradaki satışlar dün bizde de sertleşti. Açıkçası uzun zaman sonra yine büyük şirket hisselerinde birkaç tanesinde devre kesicilerin, yani %5'in üzerinde düşüşlerin olduğunu gördüğümüz bir gün yaşadık. Tabii şimdi bilançolar açıklandıktan sonra aslında böyle bir zayıf ortamda fiyatlamaların <clears throat> nasıl biraz daha gerçeklerle ilgili bakarak yapıldığını görüyoruz. Hani en iyi örneklerden bir tanesi Arçelik. Arçelik geçen hafta aslında zayıf olarak nitelendirdiğimiz sonuçlar açıklamıştı. Beklentiler dahilinde olsa bile 2023 için tamamı için ise çok heyecanlanacak bir görünüm çizmemişti şirket 2022'ye göre. O yüzden de aslında baktığımızda sonuçlarını açıkladıktan beri önemli bir düzeltmenin olduğunu görüyoruz hisse fiyatlarında. Özellikle kurumsal yatırımcılar bu tip gelişmeleri ve önümüzdeki dönem görünümlerini fiyatlıyorlar. Bunu birçok şirkette görmeye devam edeceğiz. Bazılarını bilançolar açıklanmadan görüyoruz. Bugün iki şirket daha sonuçlarını açıklayacak. Türk Traktör ve Akbank TAV sonuçlarını açıkladı. Cemal o konudaki yorumlarını benden sonra yapacak sonuçlar hakkında. Tahminim gördüğüm kadarıyla beklentilerden biraz daha yüksek bir net zarar açıklamış. Akbank bugün birinci çeyrek sonuçlarını açıklayacak. Biz Ata Yatırım olarak 10 milyar 958 milyonluk bir net kar bekliyoruz. Konsensus 10 777. Yani yakınız oldukça birbirimize. Bizim dördüncü çeyrekle karşılaştırmayı ben doğru buluyorum hep bankacılık karlarında. Geçen seneye göre baktığımızda %50'ye yakın bir artış olsa da birinci çeyreğe göre dördüncü çeyrek karının 21.8 milyar TL olduğunu hatırlamakta fayda var. Ama bankacılık karlarının bu sene gerileyeceği, tüm sene için gerileyeceği uzun zamandır bilinen bir faktör. Bugün seans sonrası açıklandıktan sonra da sonuçlarıyla ilgili yönetim bir konferans düzenleyerek sonuçlarını ve detayları ve beklentilerini paylaşacaklar. Birinci çeyrek böyle ama ikinci çeyrekte şimdiden söyleyebilirim ki birinci çeyrekten daha iyi olmayacak. Çünkü TL fonlama maliyetleri yüksek devam etmeye devam ediyor. Dün Ethem bahsetmişti faiz tarafındaki gelişmeleri ama her gün takip ettiğimiz bazı özel sektör tahvillerinin fiyatlarında da dün bazı yukarı hareketler gördük yeni fiyatlamalarda da. Gün içinde tamamlanacak olan bazı tahvillerin son fiyatlamalarının yükseldiğini gördük. Seçim öncesi bu temkinli duruşun ve faizlerdeki seyrin açıkçası devam etmesini ben bekliyorum. Bu sonuçlardan ancak sürpriz, pozitif sürpriz çıkartabilecek birkaç tane şirket olacaktır. O da iki elin parmaklarından daha fazla olacağını düşünmüyorum. O yüzden genel olarak bu zayıf seyir seçime kadar devam eder. İşte şimdi 4900'ün altında kapattık. Artık bundan sonraki ilk önemli direncimiz 5000 olarak karşımızda duracak. Oraya kadar güçlendikten sonra tekrar ancak yeni pozitif bir seyir olabileceği için kısa vadeli de olsa konuşabiliriz. Destek seviyelerinde 4800'ü bugün takip ediyor olacağız. Onun altında 4600'e kadar daha önce gerilediği ve tekrar oradan toparladığı 4600'e kadar çekilmeler olabilir. Tüm dünyadaki zayıf seyirde devam ederse. Dün ağırlıklı olarak bir yabancı çıkışının olduğunu söyleyebilirim ben. Ama miktar çok büyük olmasa da maalesef İştahın olmadığı, yerli yatırımcıların risk iştahının olmadığı yerde fiyat hareketleri normalden daha sert olabiliyor. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi seanslar.
Selamlar. Ben kısaca TAV'dan bahsedeyim. TAV'ın sonuçlarına bakarsanız 45 milyon euroluk bir zarar etmiş görünüyorlar. Bizim beklentimiz 31 milyon euro zarar, piyasa beklentisi de 32.2 milyon zarardı. Şimdi detaylara bakarsak aslında ilk çeyrek gayet iyi. Yani ciro bazında %1 büyümüştü. Beklentimizin üzerinde daha doğrusu bir rakam. 251 milyon euroluk bir cirosu vardı. %68 euro bazında geçen yıla göre büyümüş. Yani yine detaylarına bakarsak yolcu sayıları vesaire bunlar önceden geliyordu. Ve bunların şeyine bakarsanız yine detaylarına bakarsanız da operasyonlarla ilgili herhangi bir sorun söz konusu değil. Fakat bu çeyrekteki şirket de bunu zaten sinyallerini vermişti bize. Bu deprem vergisiyle birlikte bir tek seferlik bir gider oluşacağıydı. Bu tabii ilk çeyreğe yansımış olması da ilk çeyrekteki zararın fazla görülmesine sebep oldu. Şöyle özetleyeyim size. Burada bir iştirakler içerisinde bir vergi konusu olabiliyor. Yani Antalya, işte ATU ve TGS gibi iştirakleri konsolide edilmiyor. O daha çok iştirak gelirleri içerisinde görünüyor ve bunlardan da oluşan bir vergi var. 6.4 milyon euro. Buna ek olarak şirketin toplam diğer operasyonlarından da 9,5 milyon euroluk bir vergi var. Yani toplam tek seferlik 15.9 milyon euroluk bir vergi gideri var. Yani bu 43 işte 45 gibi rakam bu tek seferlikleri çıktığın zaman 30 milyon euroluk bir zarar gibi olacaktı normal şartlarda. Bu vergilerden dolayı oluşan bir zarar. Yine şunu hatırlatmak lazım. İlk çeyrek en düşük sezon. Genelde ikinci hatta üçüncü çeyrekte en yüksek sezona ulaşılır. Her ne kadar Almatı Kazakistan Havalimanı'nın devreye girmesiyle bu durum değişmiş olsa da. Genel anlamda 3 ve özellikle 3. çeyrek çok önemli. Ve yine altını çizeyim, bu zarar olması çok şey değil. Yani böyle tek seferlikleri bir yana bırakırsak aslında iyi bir çeyrek olarak değerlendirilebilir. O tabii finansman yükü, bunlar borçlu olan şirket, yatırım yapan şirketler için her zaman bir şeydir. Böyle daha sığ çeyreklerde ön plana çıkabilir. Ama şirketin hem Almaty'de hem de 2024'te devreye girecek Almaty'de bir yatırımı var. Daha sonra Antalya Havalimanı'nda bir daha büyüme, işte Ankara Havalimanı. Yani bu şirket kendi işinde çok spesifik bir alanda faaliyet gösteren bir şirket ve 1-2 yıllık sürecin ardından genel anlamda turizmin hareketlenmesi, işte uçuşların artmasıyla birlikte 2025 yılında özellikle çok daha farklı yerlere gelecektir diye biz genel bekliyoruz. Gidiş olarak bekliyoruz. O nedenle de en beğendiğimiz hisseler listesinde tutmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi zarar olması tek başına bir kriter değil. Bu çeyreğe özgü oluyor. Ayrıca da bu tek seferlik durumlara özgü bir şey. Operasyonda herhangi bir sıkıntı yok. Bir not daha ekleyeyim ki şirket 4. ayda, yani Nisan bu ayın 15'inde bir şey paylaşmıştı, haber paylaşmıştı, daha doğrusu bir mesaj. Orada da bu 16,5 oluşan şey var ya, toplam işte pardon 15,9 milyon euroluk oluşan etkinin 3,2'si ikinci çeyrekte geri çevrilecekmiş. Yani bu çeyrekte 15,9 toplam milyon euroluk bir tek seferlik vergi, ikinci çeyrekte bunun 3,2'si geri alınacak şeklinde bir açıklama var şirketin bildirisinde de. Bu yıl için büyüme beklentileri, genel olarak ciro büyümesi, marjlar, bunlar da herhangi bir değişikliğe gitmediler. Burada kritik nokta bizim için Haziran. Haziran'a kadar bakarsak katalizör ne olabilir? İşte turizmde hareketli olabilir ama şu anda kısa vadeli katalizörler az. Ama uzun vadeye baktığımız zaman bize gerçekten de büyüme gösteren ya da yukarı potansiyeli çok yüksek olan bir şirket. Sadece zamanlama her zaman önemli olabiliyor. Kısa vadede katalizör ne zaman oluşur derseniz de Haziran seçim sonrası, Haziran, Temmuz gibi aslında yılın devamı hakkında daha büyük indikasyonlar alacağız. Seçimler bitmiş olacak. Yüksek turizm sezonuna giriyor olacağız. Dünyadaki trafiği göreceğiz ki birçok ülkede faaliyet gösteriyor şirket. O nedenle biraz daha önümüzdeki 2-3 ayda performansı daha ortaya çıkacaktır. Bu çeyrek için ise bu sonuçlara ilk başta negatif verebilir, hafif bir negatif ama sınırlı kalacaktır. Çünkü dediğim gibi bu çeyrek düşük sezon, ona rağmen satır aralarında güçlü sonuçlar var diye özetleyebilirim.
Diğer şirketlerde dün satışları gördük. İşte birçok iyi performansı ve sıkıntısı olmayan şirkette satışlar gördük. Bunlar olabiliyor. Dünkü gibi dönemlerde de özellikle yabancının azalması, yani yabancıların kesinlikle herhalde seçimlerden önce bir hareket ya işte bir deneyelim gibi bir şeyi bu seviyelerde olmayacaktır gibi bir izlenimimiz var. Yani kesinlikle demek tabii ki zor ama büyük ihtimalle. Ama çalışmalarını yapacaktır yabancı yatırımcı da. Seçim sonrasındaki 3-4 ay, o arada da yine değerlendirme süreci olacaktır. Her şey şu anda seçimlere endekslenmiş durumda. Burada yine dikkatimizi çeken işte Tofaş gibi beğendiğimiz hisselerde de bir düşüş oldu. Oradaki düşüşler çok hızlı hareketlerden sonra olabiliyor. Onu ifade edeyim. Yani resmi değişmiyor ama çok yükselen hisselerde zaman zaman geri çekilme oluyor. Örneğin mesela işte Anadolu Aksa Enerji de bizim son dönemde bayrak kaldırdığımız bir şirket. O da mesela %6-7 düştü. Şirketle konuştuğumuzda da herhangi bir şey de yok gördüğümüz kadarıyla. İşte temettü verecekler Mayıs. Onun öncesi bazen hareketler olabiliyor. İşlem hacimleri sınırlı olabiliyor. Yani çok dalgalı hareketler göreceğiz. Ama biz yine burada yine işte Tofaş gibi şirketleri yine ön plana çıkarmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi işte Aksa Enerji gibi enerji kategorisindeki şirketleri de aslında şu anda defansif karakterde olan şirketler. Tek sebep olarak ben piyasadaki bir seçim öncesi insanların biraz pozisyon kısmasıyla ve düşük hacimlerle dalgalanma olarak yorumlamak gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada da daha her zaman temkinli olmakta fayda var. Yavaş yavaş bu hafta karlar gelmeye başladıkça aslında kurların etkisini de görmeye başlayacağız. Genel anlamda işte hemen Arçelik'te gördük, finansman yükünü TAV'da gördük. Bir de tabii deprem vergisi olayını TAV'da yüksek bir şekilde gördük. Düşünün yani bir çeyrekte 15-16 milyon euroluk bir deprem vergisi. Diğerlerinde de geldiğini göreceğiz. Yani ilk çeyrek aslında biraz ayaklarımızı yere bastığımız, enflasyonun negatif etkilerini gördüğümüz, birçok sıkıntılı resmin ortaya çıktığı bir çeyrek olarak değerlendirmek lazım. Ama asıl mesele artık önümüzdeki çeyreklerde ne olacağına odaklanmak. Yani 2023'ün ikinci yarısında ne olacak, nasıl hareketler göreceğiz? Biz bunun çalışmasını yapıp bundan sonraki dönemde hangileri hızlı toparlanır ona bakmamız gerekecek. Şimdi biraz daha defans, biraz daha böyle korumacılık, biraz daha seçicilik bu şekilde bir süre idare edilecektir. Şirket bazında çok dikkatimizi çeken bir şey olursa onlara bakıyor olacağız. Bu şekilde özetleyebilirim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.